İkisi de birbirinden merdane. Kim yıkacak? Başla. Aa, ama Fatma, Fatma, Fatma. Aa, Hulusi hadi, hadi Hulusi. Aha zil çaldı. Ben açacağım ben.
Evet.
Ben açayım.
Ben açacağım. Ben. Ben.
Zil çaldı, duydunuz mu siz de?
Aha.
Aa, kutu.
Kim gelmiş?
Kutu bırakmışlar.
Allah Allah, kim bıraktı acaba?
Alayım mı?
Bilmiyorum ki Ahmet.
Aa. Alır mı?
Ne var acaba kutunun içinde?
Yok işte, yok ağır da değil.
Baba alır mı?
Dur.
Hafif. Oley! Acaba bize hediye mi geldi? Evet.
Şuraya koyalım, dur.
Ne geldi acaba ya? Allah Allah.
Sallayayım bir tane kutuya bak.
Salla bakalım.
Aa bir şey var gerçekten.
Ah, ne olabilir?
Aa.
Ne?
Hadi hep beraber açalım o zaman.
Aa!
Ne gelmiş?
Vay.
Aa, bu da ne? Oyuncak mı?
Baba bana ait bu.
Yok bu ben, benim.
Pembe ama.
Yok ben ama ben mi açtım?
Baba ben açtım.
Aa yanıyor.
Ana.
Ay durun hemen. Aa, ne oluyor ya?
Dur. Ne oluyor?
Hey, bu da ne?
Aa.
Karton ket çıktı. Ya neden bastın Ahmet ya?
Anne. Baba kapat.
Kapatamıyorum.
Ya karton ket çıktı ya. Hayır kapatmayın, dur, yaklaşma yaklaşma.
Hulusi gel Hulusi. Aa Hulusi, Hulusi, Hulusi bir çek.
Yaklaşma Hulusi, Hulusi.
Hulusi gel yaklaşın.
Hulusi ne yapıyorsun anneciğim? İçine çekiyor seni.
Anne.
Ha, inanmıyorum.
Aa Hulusi'yi tutamıyorum. Aa
Hayır.
Ya Hulusi gitti mi? Ne oldu Hulusi? Allah'ım yarabbim, Hulusi'yi çıkartın içinden.
Hulusi yok Hulusi.
İnanmıyorum. Karton ket orada bekliyor ya. Sizi de alacak içine. Hadi kaçalım kaçalım hadi gel.
Gel Fatma.
Gel gel, orada bekliyor bizi ya. Hemen saklanmamız lazım. Hadi bakalım, hadi şuraya geçelim ya Hulusi. Ay kutunun içinde kaldı. Ne yapacağız ya? Bir şeyler düşünmemiz lazım. Ahmet ne yapabiliriz? Ya Hulusi orada kaldı. Ne yapacağız?
Aklıma bir şey gelmiyor ki ya.
Sihirli değneği aldınız mı peki?
Yok almadım.
Hayır.
Ya neden almadınız sihirli değneği?
Anne yanıyor.
Sihirli değnek olsaydı.
Ne yapacağız şimdi? Bir bakalım mı?
Ben bakayım mı?
Kim gidecek?
Baba ben daha hızlıyım senden. Ben bakıp geliyorum.
Ben ben bakayım ben.
Yok yok yok, gel gel sen dur.
Ben bakayım anne, ben bakayım.
Hayır dur, babam baksın ya, dur. Ahmet dikkat et kendine.
Tamam tamam.
Baba. Anne.
Ya ne yapacağız acaba Fatma? Bir çare bulmamız lazım.
Plan kuralım.
Babam da kutunun içine girerse, kutunun içine çıkarsa karton ket.
Bilmiyorum anne.
Gel gel oradan in gel.
Tamam.
Gel ses bakalım, sesler geliyor mu? Aç bakalım. Dur dur dur, çıkma hemen anneciğim, bakalım sesleri. Yok mu ses? Acaba ne oldu? Şöyle yavaş yavaş gidelim bakalım. Kapı da ürkük. Hadi aç anneciğim.
Hii, İnanmıyorum.
Anne.
Neredeler bunlar? Baban yok Hulusi. Hulusi gitmişti. Baban da gitmiş. Fatma Fatma. Kartoket orada bekliyor bizi. Anneciğim kutunun içine çekecek bizi de. Ne yapacağız?
Anne.
Anneciğim gel gel gitme gel. Anneciğim ay sihirli değnek vardı. Nerede?
Anne içinde.
Kartoket görmeden hemen alalım sihirli değneği. Evet orada duruyor kartoket. Al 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 hemen al. Sihirli değneği al. Sihirli değneği al.
Aldım.
Acaba bununla getirebilir miyiz Hulusi ve Ahmet'i?
Getirelim.
Bununla gelir mi acaba?
Gelir gelir.
Deneyelim mi?
Evet kapatalım.
Önce ya önce şu kartoketi içine hapset. Hadi bakalım kutunun içine hapset. Evet içine girdi. Tamam tamam. Hadi o gitti.
Anne.
O gitti tamam gel gel.
Ah, gitti gitti.
Şimdi babanı getirelim ilk önce. Hadi bakalım.
Açıyorum.
Aç şu ortaya tam.
Fokus.
Aa geldi baban.
Hulusi.
Aa, evet Ahmet'i getirdik.
Oh. Hulusi orada kaldı.
Ya Hulusi nerede kaldı?
Hadi kızım nasıl getirdiniz beni?
Fokus fokus kapat.
Ya sihirli değneğin sayesinde. Hadi bakalım sen de kenara geç, Hulusi'yi de getirelim.
Hulusi'yi de getir.
Kapatalım.
Oh.
Hadi bakalım Hulusi gelsin sıra.
Fokus. Fokus.
Aa Hulusi de geldi.
Oh.
Aa hemen kapat hemen kapat, kartoket çıkmasın
Kapatalım hemen.
Onu hemen dışarı götür at kızım kutuyu.
içinden. Kutuyu atalım, kutuyla birlikte. Kutuyla birlikte atalım. Ya bu nasıl bir kutuymuş ya? Aa sihirli kutu.
Oo.
Kartoket çıkmasın içine.
Hemen atın gitti.
Biz içine hapsettik bunu. Kartoket içinde şu anda, dur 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 kaçıracaksın kızım. Hadi anneciğim.
Anne açmış ışığını.
Hadi bakalım hadi hadi.
O çiçeğin içinde geçmiş.
Hadi at. Yavaş at koy. Koy kapıyı örtelim hemen at anneciğim. Ha, kapıyı da ört. Aa, ay gel gel hemen içeri girelim gel. Koş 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 koş. Koş koş içeri girelim hemen.
Oh. Değil mi?
Aa gitti gitti.
Ya bu başımıza gelenler ne ya?
Yoruldum orada ya.
Ya bilmiyorum.
Anne, anne orada beni karton kek yakaladı.
Orada da mı vardı karton ket?
Evet, dolu karton ket vardı orada.
Aa, karton ketler diyarına mı gittiniz yoksa?
Evet.
Aa görüyor musun Fatma? İyi ki de bizi içine çekmemiş.
Vay.
Hı hı.